Merhaba arkadaşlar, Meliha'nın Hobileri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kış ayların vazgeçilmez çorbası işkembe çorbası yapacağım ve gayet güzel, nefis, vitaminli, vitamin deposu olan bir çorba olacak. Hadi yapımına geçelim. İşkembe çorbamızı yapmak için işkembelerimi çok güzel bir şekilde yıkadım bakın. Bembeyaz oldu. Fazla yağlarını da attım. Tertemiz işkembelerimizi. Önce ben bunu 4-5 kez yıkadım. Güzelce kazıdıktan sonra içine şöyle göz kararı yarım fincan bile değil o kadar miktarda sirke koyacağım. Bu elma sirkesi olabilir, üzüm sirkesi olabilir. Üzerine şöyle suyumu koyup bunu şöyle bir güzelce bir kaynatacağım. İşkembeleri 45 dakika kadar kaynattım sirkeli suyla. Şimdi bunları düdüklü tenceremin içine alıyorum. Bu suyunu kullanmayacağım artık. Dökeceğim bu suyu. Üzerine şöyle bakın et suyu. Kaynatmış olduğum et sularından ilave ediyorum. Ve üstüne sıcak suyumu ilave edip kaynatacağım. Şöyle sıcak su çok geçmeyecek bir şekilde sıcak suyumu ilave ettim. Şimdi üzerine şöyle bir iki kaşık tuzumu ilave edip kapağını kapatıp pişireceğim. Yarım bardakla, en küçük bardakla bakın sıvı yağ koydum. Şöyle yağımız azıcık ısınsın. Üzerine 2 kaşık dolu dolu unumu ilave ediyorum. Unumuzu güzelce kavuralım. Pembeleşene kadar ara ara böyle karıştıralım. İşkembemizin suyundan ilave edip şöyle bir karıştıralım.
İşkembelerimi böyle küçük küçük doğramıştım. Onları da bu sosumuzun içine suyuyla birlikte katıp üzerine tuzunu da ilave edip bakıp tuzunu atacağım. Bununla birlikte şöyle 15 dakika kadar daha pişireceğim. İşkembe çorbam pişti. Mutlaka işkembe yaparken içine 2-3 bardak et kaynatmış olduğunuz et suyundan da atarsanız vitaminli, daha vitaminli olur. Güzel bir çorba olur. Şimdi kış aylarında bu işkembe çorbası çok faydalı ve çok lezzetli bir çorba bildiğiniz gibi. Şöyle sıcak sıcak bakın. Sıcak sıcak. Şimdi bu çorbamızın içine herkesin isteğine göre şöyle sarımsağımızı, üzerine isteyen sirke, elma sirkesi var. Şöyle istediği kadar üzüm sirkesi de katabilirsiniz. En son pul biber hafif yağ ile yaptım. Onu da şöyle üstüne gezdiriyorum ve lezzetine lezzet katıyorum. Deneyeceklere afiyet bal şeker olsun. Meliha'nın Hobileri kanalını beğenip izleyip abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.